İstişare mekanizması başlayan görüşmeler sonuç üretebilecek mi? Bu konuyu konuşacağız ve bu bölümde stüdyomuzda dış politika analisti Hüsamettin Aslan canlı yayında konuğumuz. Hüsamettin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Şimdi 7 maddeyi sıraladık. Aslında 3 başlıkta değerlendirebiliriz.
Evet.
Nükleer mesele, balistik füzeler ve Şii ekseninin hani o gücün, İran'ın o gücünün sonlandırılması meselesi.
Evet.
Nükleerle başlayalım. İran özellikle nükleer meseleyle sınırlandırmak istiyor bu konuyu. Bir taraftan da o son saldırılarda Amerika Birleşik Devletleri evet belli noktalara hedef aldı ama biliyoruz ki ulaşılamayacak noktalarda yerin altında tesisleri var İran'ın. Dolayısıyla bu kapasiteyi şu an şu teknolojiyle tamamen ortadan kaldırmak mümkün değil. Amerika Birleşik Devletleri de bunun farkında. Peki şunu soralım. Elinde silah olan, dünyanın en fazla nükleer silahı olan bir ülke Amerika Birleşik Devletleri az miktarda uranyum zenginleştiren, belki sonunda birkaç tane nükleer silaha sahip olabilecek İran'a yönelik neden sürekli bu baskıyı kuruyor?
Sondan başlıyorum. Çin'in etkisini sınırlandırmak, özellikle petrol ve doğalgaz anlaşmaları konusunda yoğun uzun vadeli anlaşmalar var. Bölgesel hegemonik güç olmak istiyor. Çin'i ve Rusya'yı oradan dışarı çıkartmak istiyor. İran'ın bölgedeki etkisini minimize etmek istiyor. Görünmeyen fotoğraf bu. Görünen anlamdaki gerekçeler ise füze kapasitesini sınırlandırmak, vekil güçler dediğimiz Hizbullah, işte Şii, Haşdi Şabi gibi unsurları işte minimize etmek istiyor. Hamas'a destek veriyor diye bunları İsrail'in bir takım talepleri var, vekil güçler talepleri var. Bununla ilgili bölge ülkelerinin de benzer talepleri var. Ve görünen birinci gerekçe nükleer kapasiteyi sınırlandırmak, mümkünse sonlandırmak. Şimdi görünen gerekçelerle görünmeyen gerekçeler. Dolayısıyla şurada Amerika Birleşik Devletleri İsrail arasında yoğun bir diplomasi trafiği var. Ama bu yoğun diplomasinin altında fokurdayan iki tane konu var. İran'ın altındaki fokurdayan konu sosyolojik anlamda halkın asabiyeti, ekonomik krizden kaynaklı ülkede devalüasyonun artması, ekmeğin %115, halkın hayat pahalılıkla ilgili %45 fakirleşmesi ve evet, yani şöyle asayiş olayı ülkenin güvenliğini, ulusal bütünlüğünü etkileyecek bir beka meselesine dönüştü.
Bu da bir anda oldu zaten. Evet.
İran'daki mesele bu.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri açısından bu süreci itekleyen temel faktör İsrail ve Netanyahu'nun talepleri. İşte arada geçen bir Epstein dosyaları.
Evet.
Şimdi bunların üzerine ilişkilendirilmiş makro anlamda Çin'in petrol ihtiyacını İran'dan karşılaması, bunu Nijerya saldırısını böyle okumak gerekiyor, Venezuela meselesini böyle okumak gerekiyor, Küba gerilimini böyle okumak gerekiyor, Panama krizini böyle okumak gerekiyor, Grönland krizini böyle okumak gerekiyor. Çünkü nadir metaller, nadir toprak elementleri, metaller ve petrolle ilgili Çin'in büyük oranda dünyadaki nadir metallerin %80'i, işte petrol kaynaklarıyla ilgili yarısından fazlasını ithal etmesi, buradaki rezervleri uzun vadeli anlaşmalarla sükse etmesi Amerika Birleşik Devletleri rahatsız ediyor. Görünmeyen fotoğraf bu. Görünen anlamda evet.
Peki şimdi buraya bir parantez açalım. Bu önemli bir mesele.
Ya içte geçmiş çok başlıklı bir konu var. Bunun bölgesel anlamda görünen başlıkları var. Makro anlamda görünmeyen başlıkları. Dolayısıyla mesele İran değil, mesele Amerika Birleşik Devletleri Çin'in küresel anlamda hegemonik mücadelesi, bölgesel anlamda da İsrail'in talepleri. Konu böyle.
Peki şimdi bu parantezi özellikle Çin üzerinden açmak istiyorum. Evet, konumuz İran-ABD görüşmesi ama şöyle bir mesele var.
Evet. Evet.
Venezuela'da Maduro'yu kendi eliyle bulmuş gibi, koymuş gibi aldı. Tereyağından kıl çeker gibi ve ülkede yani gündemimizden tamamen çıktı bir operasyon ve sonrasında unutuldu.
Evet.
Birkaç hafta önceki, evet.
Dün de Enerji Bakanı gitti. Amerikan Enerji Bakanı Caracas'a indi. Düşünün yani böyle bir şey oldu.
Evet, yani orada şimdi bir taraftan yeni bir dizayn süreci söz konusu ve Çin'den herhangi bir, yani ciddi anlamda petrol alan Venezuela'dan, Çin'den herhangi bir ses çıkmadı.
Evet öyle. Evet.
Şimdi dolayısıyla bir taraftan Amerika Birleşik Devletleri öne almaya çalışıyor Çin'in bu büyümesi noktasında ve Trump şunu göğsünü gere gere söylüyor.
Çünkü hı hı.
Dünyanın en büyük askeri gücü biziz ve bu hani yaşanan ekonomik çekişmeyi biz askeri güçle çözeceğiz.
Evet.
Şimdi bakıyoruz Çin'den bu adımlar sonrasında, Çin'i adeta çevreleyen bu politikalar sonrasında bir adım gelmiyor, bir açıklama gelmiyor.
Aynen.
Ne olacak? Çin en sonunda hakkına razı mı olacak?
Harika bir tespit. Hayır, hakkına razı olmayacak. Şimdi Çin zaten birçok anlaşmayı hukuksal güvence altına almış durumda. Herkesin temel beklentisi Donald Trump'ın 3 sene sonra, hatta 2,5 sene sonra görev süresinin bitmesine yakın herkes durumu maslahat etmek, idare etmeye çalışıyor. Dolayısıyla Çin'in zaten Güney Çin Denizi'nde Japonya'yla, Tayvan'la ilgili zaten ciddi sorunları var. Askeri kapasite anlamda uzak coğrafya gücü yetmeyeceğine göre konuyu sadece diplomatik anlamda söylemsel, finansal anlamda da mevcut rejimlere destek vererek götürmeye çalışıyor. Çin'in temel stratejisi bu. İran ölçeğine geldiğimiz zaman petrolün ve doğalgazın büyük bir kısmını ithal ediyor zaten. Uzun vadeli anlaşmaları söz konusu. Tüm bu denklemin içerisinde İran'ın petrolün, doğalgazının Amerika tarafından da ihtiyaçları söz konusu düşündüğümüzde ticaret savaşlarının ortasındaki Çin'i ablukaya almışsın, ambargo uyguladığın İran'la baş başa bıraktığın zaman bu Amerika Birleşik Devletleri hiç de istemediği bir sonucu beraberinde getiriyor. Dolayısıyla küresel anlamda bir hegemonik mücadele var İran üzerinde. Bölgesel anlamda da İran'ın beklentileri var ama tek bir İran yok. İsrail'in beklentileri devrim muhafızları ve anti-Amerikancı o grubu mümkünse İran'da yok edemiyorsak bile gücünü, kapasitesini sınırlandırmak. İşte 12 gün savaşları, 2025 yılındaki 12 gün savaşları bu amaca hizmet etti. İran'da vurulan televizyon kanalı, İran'da vurulan benzin istasyonu, İran'da vurulan istihbarat başkanı, İran'da vurulan genelkurmay başkanı tamamı devrim muhafızları unsurlarıydı.
İsrail'in şu anda İran'daki hedefi Ayetollah'ı öldürmek. Gidip de İran'ın petrol tesisine zarar vermek, İran'ın savaş uçaklarını, İran'ın deniz kuvvetlerini, İran ordusunu, İran'ın petrol rezervlerinin olduğu alanları vurmak gibi hedefi yok İsrail'in. Dolayısıyla stratejik ve sınırlı hedefleri vurmaya çalışıyor ve İran'da işte ekonomik kriz var. İran para birimi tümen ciddi değer kaybetti. İran'ın en büyük bankası iflas etti. Geçen hafta İran Merkez Bankası'ndan İran bankaları 6 milyar tümen para istedi. İran Merkez Bankası karşılıksız olarak 2,5 milyar tümenlik para basmak durumunda kaldı. Tüm bu denklem içerisinde ekonomik homurda, yani tabii öyle bir duruma karşılıksız para bastığın zaman artıyor.
Bu devalüasyonu daha da arttıracak tabii ki, evet. Para değersiz.
Şimdi 2024'tü galiba, ülkeyi yanlış söylüyor olabilirim tarihi. Genel seçimlere katılımlar Tahran'da sadece %28'lere kadar düşmüştü.
Bu rejime olan güvenin yayın öncesinde de konuştuk.
Ya güven, ya aynen kesinlikle rejim olan güvensizlik var, bürokrasinin yozlaşması var.
Hiç olmadığının göstergesi.
İran uzun zamandır 10 yıldan fazladır Arap Baharı'ndan sonra Orta Doğu'da 5 tane başkent ele geçirim diye kendi ülkesinde bölgede hava atarken kendi halkının temel ihtiyaçlarını göz ardı etti. Halkı her geçen gün yoksullaştırıp parayı götürdü, silaha yatırdı. Dolayısıyla bu İran'da çok ciddi şekilde sorguluyor. Dolayısıyla bu süreç içerisinde 12 günlük savaşta 150'den fazla STK İran'da resmi açıklama yaptı ve Donald Trump hükümetiyle anlaşması konusunda deklarasyon yayınladı. Tüm bu denklem içerisinde ekonomik krizle birleşince İran'da rejimi rahatsız eden toplumsal sosyolojik yapı, asayiş olayı, ekonomik kriz, Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in de devreye girmesiyle adeta bir güvenlik krizine dönüştü. Tam olarak burada şöyle bir durum daha var.
Bu arada şunu da belirtelim. Oraya gelmeden önce siz bu hani ekonomik krizden, sosyolojiden bahsettiniz ama Trump da açıkça şunu da söyledi.
Hamenei çok yaşlandı. Evet.
Yani buradaki yaşanan devalüasyonda İran'ın para biriminin değer kaybetmesinde kendilerinin etkisi var. Bunu çok açık bir şekilde söylüyor.
Evet. Bu bir soğuk savaş stratejisi.
Yani sosyolojiyi hazırlıyor aslında.
Evet, kesinlikle bu soğuk savaş stratejisi. Ülkede ekonomik anlamda boğacaksın. Halkı hoşnutsuz edip iktidarı sorgulattırıp eleştireceksin. En sonunda iktidarı yıkacaksın. Şu anda net bir şekilde söylüyorum. İran'da rejimi yıkmak mümkün değil. Ama rejimi dönüştürmek mümkün. Toplumu rejime karşı yönlendirmek mümkün. Ancak İran milli bir devlet. 12 günlük savaşta en molla karşıtı kişi bile kendi ülkesine bir operasyon yapılmasına karşı çıkıp istemediği yönetimi, sevmediği yönetimi desteklemek durumunda kalmıştı. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri şeyin farkında. Biz İran'a füze atarsak mevcut rejimi daha fazla konsolide, yani onu daha fazla sağlamlaştırırız.
Evet.
Dolayısıyla aynen bir savaş beklenmiyor ama bize bir çatışma söz konusu olabilir.
Tabanı bir araya getirecek.
Bu çatışma bile sınırlı hedeflere, devrim muhafızları ve ona yakın grupları ve kişileri hedef alacaktır.
Bu söylediğiniz önemli. Şimdi çatışma dediniz.
Bu İran denkleminde evet.
Bir taraftan görüşme devam ediyor ama verilen mesajlarda olumlu. Buna rağmen mi çatışma bekliyorsunuz?
O çok net bir şekilde psikolojik bir savaşın yansıması. İran tarihin en güçsüz dönemini yaşıyor. Suriye'den geri çekildi. Lübnan'da çok ciddi karizmayı çizdi. Hizbullah bile artık İran'ı sorguluyor. Yemen'de ciddi şekilde güç kaybettiğini görüyoruz. Irak'ta Maliki gelmeye çalışıyor. Amerika kendi büyükelçisini geri çekti. Maliki olmaz diyor. Irak'ta da çok güç kaybetti. Dolayısıyla İran kendisine çekilmiş durumda. Ekonomik kırılganlık, sosyolojik kırılganlık, Üstelik bir güvenlik krizi de ortaya çıkınca dolayısıyla çok fazla dayanacak bir durum yok. İçeride büyük bir kriz var. Ayetullah Hamenei'nin oğlu Mücteba Hamenei ile devrimin kurucusu Hümeyni'nin torunu Hasan Hümeyni arasında bir iktidar mücadelesi var. Siz Amerika'daki Şah'ın açıklamalarına falan bakmayın. Ciddi anlamda bir karşılığı yok. Evet, sosyolojide Batı yanlıların görünen resmi gibi görünse de onlara dahi liderlik edemeyecek kadar ülkeye yabancılaşmış birinden bahsediyoruz.
Yani Netanyahu'nun yanında poz vererekten herhalde İran'da bir karşılık bulması mümkün değil.
Aynen öyle bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla ülkede ciddi bir elitlerin savaşı var. Ayetullahlar arasında bir gerginlik var. Amerika Birleşik Devletleri buradaki yarılmaya oynuyor. Dediğim gibi rejimi değiştirmek, rejimi indirmek mümkün değil. En azından şu mevcut tabloda. Ama rejim içerisine nifak sokarak burayı pekala dönüştürebiliyorsunuz. Bu nifakla yarılmayı ve o yarılmanın, o boşlukların içerisine girerek rejimi uzun vadede yıkmak gibi bir senaryo karşı karşıya getirebilirsiniz.
Şunu sormak istiyorum.
Dolayısıyla savaş değil, bir çatışma çok büyük. Sınırlı hedefler vurulabilir. İran'da zaten rejimi değiştirmek çok şu anki tabloda mümkün değil. Onu net bir şekilde söylememiz gerekiyor.
Şimdi daha önceki operasyonlara baktığımızda önemli isimlere nokta operasyonlar yapıldığını gördük ve İran aslında bu kadar güçlü görünüyormuş gibi bir imajla kendi iç kamuoyuna bir politika üretiyor olsa da önemli isimler çok önemli merkezlerde vuruldu, etkisiz hale getirildi.
Evet. Hı hı. Dairesinde öldürüldü. Yani kapı numarasında öldürüldü.
Evet.
Bu kadar ileri gitti.
Yani şimdi dolayısıyla <laughs> Hamaney hedefte ve böyle bir nokta operasyon ihtimali var mı? Olursa İran'da nasıl bir etki yaratır acaba?
Var. Hamenei zaten sığınakta yaşıyor bir süredir. Sağlık sorunları da söz konusu. Ayetullah Hamenei'yi hedef haline getiren Donald Trump'ın 4-5 tane açık hedeflediği şeyi var. Adını söyleyin.
Açıklamaları.
Twitter'da yaptığı yazışmaları var ve resmi açıklamaları var. Tüm bunların üstüne Netanyahu'nun da yine benzer şekilde yine 12 günlük savaşta Ayetullah'ın bulunduğu yeri de aradıkları ama kendisini vuramadıklarını biliniyor. Rejimi değiştiremiyorsan rejimin başındaki kişiyi öldürmek İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri açısından daha kullanılabilir seçenek olduğunu görüyoruz. Ama tabii bu İran'da infial yaratır. Daha fazla devrim muhafızları bunu destekleyen kitleyi güçlendiren bir durum olur. Dolayısıyla hedef rejimi değiştirmekten ziyade rejimi dönüştürebilmek, Batı yanlısı Ayetullah ve yönetimi iktidar yapabilmek. Buradaki klik de daha çok Dışişleri Bakanlığı, İran ordusu, akademiya, medya ve ticaret, sermayenin olduğunu görüyoruz. Bu klik böyle çalışıyor. Diğer tarafta ise devrim muhafızları, görünmeyen istihbarat, yani toplumu nüfuz etmiş bir istihbarat var. Sadece şu gösterilerde bile 30 bin civarında ölüden bahsediyor. Bu çok korkunç bir rakam. O yüzden muhalefetin lideri söz konusu olmuyor İran'da. İran devlet davranış biçimi yazılı anlamda her türlü sert söylemi, sert eleştiri yapabiliyorsunuz ama sokağa gidip binleri toplayıp yönetimin aleyhine kışkırttığınız zaman biraz bekle gör der ve çok ağır bir şekilde olaya müdahale eder. Son kertede sosyolojik anlamda ekonomik nedenlerden ötürü büyük bir kırılganlık var. Bu asayiş olayı bir güvenlik tehdidine dönüşmüş durumda. Görünen nükleer kriz ama İran vekil güçlerle ilgili, balistik füzelerle ilgili konuyu müzakere etmek istemiyor. Görüşmeler İstanbul'da olacaktı.
Dışişleri Bakanlığı, İran Dışişleri Bakanlığı da bu konuda mutabıktı. Ancak devrim muhafızları ve Ayetullah Hamenei'nin devreye girmesiyle konu Umman'a geçti. Umman'da biliyorsunuz onlar ne Şii ne Sünni olarak kendini tanımlanan, harici olarak tanımlanan bir kitle. Daha önceki Amerika Birleşik Devletleri İran görüşmenin birçoğu yine Umman'da gerçekleşmişti.
Burada şunu soracağım.
Bölgede Türkiye'nin öne çıkmasını istemiyorlar.
Önemli bir noktaya değindiniz. Umman dediniz Türkiye'nin hani Sünni kimliğinden kaynaklı mı yoksa Türkiye'nin bölgede güçlü olma potansiyeli İran kendisini acaba bir rakip gördüğü için mi? Buradaki temel sebep ne?
Tabii biz İran'ın bölgesel rakibiyiz. Evet. Bölgesel rakibimiz olduğu kadar Donald Trump'ın strateji belgesinde Orta Doğu'daki görünen ana aktör olarak Türkiye'nin konumlandırdığını görüyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin buradan bir pay biçmesini istemiyor. Bir de görüşmelerde ne alıp verildiğini biz İstanbul gibi dünyanın gözünün olduğu bir yerde çok net öğrenebiliyorsunuz.
Evet.
Ama Umman gibi daha geri kalmış bir ülkede düşünebiliyor musunuz? Görüşmeler şöyle bir binada yapılıyor. Aynı binada İran heyeti Umman yetkiliyle görüşüyor. İran heyeti çıktıktan sonra aynı sonra bu sefer Amerikalı heyet giriyor. Yani baş başa bir görüşme söz konusu değil. Onu bir kere izleyicilerimize net anlatalım. İşte İstanbul'da bunu yaptığınız zaman bir sürü şey var. Devlet ricali var ve bir şekilde içerideki konuşmalardan haberdar olabiliyorsunuz. Ama Umman'da böyle bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla İran gibi pragmatist bir devlet olduğunu düşündüğünde, kendi komutanlarının Kasım Süleyman intikamını alırken bile Amerika'ya haber veren bir devlet yapısı olduğunu düşündüğümüzde, sınırlı operasyonlara müsaade eden bir ülke olduğunu düşündüğümüzde, takdir edersiniz ki Amerika Birleşik Devletleri'nin hem fiili, hem siyasi, hem ekonomik ambargosu karşısında çeşitli tavizleri verecektir. Ama bunun dünyaya bilinmesi, kendi halkının onurunun kırılmasına da müsaade etmemek için açık deklarasyon ya da bilgi sızıntılarının yapılmasına da müsaade etmeyecektir. Az önce bahsettiğim Kasım Süleymani gibi bilgiyi de biz İranlardan öğrenmedik. Donald Trump'ın resmi açıklamalarından öğrendik. Toparlayacak olursak bir hegemonik güç var. Rusya ve Çin'in İran'daki ağırlığından Amerika rahatsız. Bölgesel anlamda İsrail'in yoğun bir talebi var. Biz bunu Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan açıklamalarından da biliyoruz. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da savaşın Amerika tarafından değil de ABD tarafından değil de daha çok İsrail tarafından talep edildiğini düşündüğümüzde Amerika'ya rağmen birazcık da Donald Trump'ın Kasım 2026 yani kabaca 8-9 ay sonra yapılacak Amerikan seçimlerine yönelik bir şeytanlaştırmak için, bir askeri başarı sunmak için savaş demiyorum, sınırlı çatışmaya cevaz vermek için bir sembolik atış ya da gerginlik söz konusu olabilir.
Stratejik noktalar ve stratejik isimler vurulacak.
Savaş, aynen. Savaş olmayacağını en basit petrol fiyatlarından da düşünebiliriz.
Evet.
Zira 63 dolar bandında burada %3 civarında bir düşüş gerçekleşti. Eğer savaş gibi bir ihtimal olsaydı zaten ilk başta bundan etkilenecek olan obje petrol ve doğalgaz fiyatları olacaktı. Şimdi işin böyle bir denklemi var. Bölgesel anlamda Türkiye, Suudi Arabistan, Mısır, hatta üçlü deklarasyon yayınlayan Mısır, Türkiye, Katar'ın önerileri söz konusuydu. Masayı istemiyordu İran. Türkiye'nin içinde bulunmuş olduğu bu grup 4-5 tane önermede bulundu. Gelin dedi mevcut 440 kilogramlık uranyumu 3. bir dünya ülkesine verelim. Ülkenin adı zikredilmedi ama kulislerde Rusya olduğu söylendi. İşte bu sorunu 3 yıl öteleyelim. 3 yıldaki temel motivasyon Donald Trump Görev süresi bittikten sonra biz bu konuyu konuşabiliriz şeklinde değerlendirildi. İran'dan bir takım resmi açıklamalar yapması beklenildi. Yani Amerikan tarafını yumuşatmak ve İsrail'in amacını gerçekleşmesine engel olmak için bir takım taahhütler verilmesi istendi. Balistik füze konusunda, vekil güçler konusunda. Bu masaya getirildi ama şöyle, az önce arkadaşlarımızın verdiği başlıkları da 7 madde ama biz onu 3'e tasnif edebiliyoruz. Nükleer mesele, görünen İran istediği konu, istemediği 2 tane konu, balistik füze ve vekil güçler. 7 tane madde bunun harmanlanmış hali, meç etmiş hali. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde diplomasinin daha fazla konuşulacağı ama eninde sonunda sembolik bir iki atışın gerçekleşeceği bir döneme girdiğimizi, topyekün bir savaştan değil ama sembolik ve sınırlı hedeflere vurulma ihtimalinin yüksek olduğunu ifade etmek isterim.
Bu son söylediğinizi şöyle yorumlayabilir miyiz?
Savaş değil, bazen izleyicilerimiz dalga geçiyorlar. Ya adam iki tane bomba atıyor, bu savaş değil mi? Savaş değil. Savaş dediğiniz şey hava kuvvetleri, deniz kuvvetleri, kara kuvvetleri, istihbaratıyla toplu yapılan bir tahakküm ya da bir müdahale biçiminden bahsediyoruz. Yani bir ülkenin bir ülkeye füze atması çatışma olarak lanse ediliyor. Mesela 12 günlük savaş diyorum. Bakın benim ağzımda da pelesenk yapıyor. Ama ne kara kuvvetleri vardı, ne İsrail'in ne İran'ın, ne deniz kuvvetleri vardı. Hava kuvvetleri, hava savunma sistemleri tarafından yapılan karşılıklı bir çatışma durumu söz konusu. Dolayısıyla bir savaştan bahsetmiyoruz ama çatışma o kadar bir maliyet var. Bakın yönetmen arkadaşımız getirdi Lincoln gemisini. Şimdi bu bir savaş ünitesi. Birleşik Arap Emirlikleri'ne gittiğiniz zaman gözünüzle İran'ı görebiliyorsunuz. İran'da Birleşik Arap Emirlikleri'ni gözünüzle görebiliyorsunuz. Bu kadar yakın. Hiçbir dünyadaki ülke ve savaş yönetimi ya silahlı kuvvetler bu kadar büyük bir savaş ünitesini düşmanın dibine bu kadar koymaz. Demek ki burada murad edilen şey savaşmak değil, gumping diplomasi dediğimiz askeri kapasite göstererek diplomasi masasındaki şartları kabul ettirmek. İşte İran o yüzden fevri söylemler bulunan kendi halkının onurunu psikolojik anlamda toplumu konsolide etmeye çalışıyor. Çünkü bu büyük bir gövde gösterisi. Onlarca uçak var. İşte o uçak gemisi yanında birkaç tane daha savaş gemisi var. Tepesinde uçan yine bir savaş gemisi var. Ciddi bir maliyet durumu söz konusu. Dolayısıyla bu maliyeti psikolojik ve siyasi anlamda Amerika Birleşik Devletleri fırsata çevirecektir. Tıpkı neresi gibi? Tıpkı Venezuela gibi. Tıpkı neresi gibi? Panama gibi. Dolayısıyla masadaki şartları bir şekilde kabul ettirmek isteyecektir. Zaten İran'da ablukayı kırmak istiyor. Amerika'da anlaşmak istiyor. Ama tabii kendi şartlarında. Bu şartlar için bir takım tavizler mümkün görünüyor. Ama bu nasıl olur? O birazcık da önümüzdeki günler gösterecektir.
Nükleer meselesinden yani o madde konuşuluyor en çok. Yani masada tek bir konu, nükleer meselesi var.
Evet.
Acaba İran bu konudan vazgeçti diyebilir miyiz? Yani razı olacak ve hani ambargo kalkacak, İran da rahatlayacak ve çünkü biraz daha belki Çin'den de uzaklaşıp belki ABD'nin istediği çizgiye yaklaşabilir mi?
Yani diyemeyiz.
Böyle bir ihtimal var mı nükleerden vazgeçme?
Böyle ihtimal çok zayıf bir ihtimal. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde Donald Trump'ın görev süresini bitene kadar İran birçok şartı sözle kabul edecektir diye düşünüyorum. Çünkü İran'a nükleer kapasiteyi veren Ruslar.
Amerika Birleşik Devletleri İran'ın nükleer kapasitesini vurduğunu dediğimizde B-12 bombardıman uçaklarıyla, şimdi mesela bu çok tehlikeli bir şey. Bir ülkenin nükleer kapasitesini vurduğunuz zaman siz serpintiye de yol açıp insanlık açısından da büyük bir problem teşkil ettiğiniz gibi, sorun teşkil ettiğiniz gibi kendi ülkenize yapılacak bir saldırıyı da şey yapıyorsunuz, misilleme hakkı veriyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla anlaşılıyor ki o savaş, 12 günlük savaş, Amerika'nın yapmış olduğu atışlar stratejik hedeflere değil de durumu idare etmeye yönelik atışlardı ve sınırlıydı. Donald Trump'ın açıklamalarında biz İran'ı mahvettik, biz İran'ın nükleer kapasitesini sonlandırdık diyordu. Vaziyete baktığımızda hala nükleer konuştuğumuza göre demek ki sonlandırmamışsın.
Hı hı.
O zaman da İsrail'in çok büyük arzusu var. Netanyahu Amerika'yı kızdırarak İran'ı vuralım, vuralım, vuralım. En sonunda dediğim gibi bir şekilde atışları gerçekleştirdi. Demek ki Donald Trump o zaman doğru söylememiş. Yani nükleer kapasite ciddi şekilde zarar verememişsin sen. Çünkü halen bunu konuşuyoruz. Donald Trump'ın açıklamasından yola çıkacak olursak İran'da mevcut nükleer kapasitenin ben halen korunacağını düşünüyorum. Ve bunun büyük zaten kısmı yerin altında yapılıyor. Her türlü saldırıya karşı. İran birçok şartı kabul edecektir ama mesela denetim maddesi var. Şimdi denetim maddesi Uluslararası Atom Enerjisi Kurulu tarafından yapılıyor.
Hı hı.
İran iki kere bunları kovdu ülkeden. Çünkü içlerinde Mossad ve CIA ajanları vardı. Daha sonra bunlar denetim yaparken fizik mühendislerini ve nükleer mühendisleri buluyor. Gidip öldürüyor bunları. Bunlar ajan olduğu için İran bunları artık istemiyor bölgede. Tarafsız gözlemciler olsun istiyor. Şimdi bu konuda ciddi bir güvensizlik var taraflar arasında. İkinci bir konu nükleer kapasitede işte belli bir zenginleştirilmiş uranyum var. 440 kilo kadarının üçüncü bir dünya ülkesine verilmesi.
Hı hı.
Oradaki öneri Rusya olduğunu görüyoruz.
Evet.
Rusya zaten bu teknolojiyi İran'a veren bir ülke. Dolayısıyla dediğim gibi zaman geçirmeye yönelik bir adım olacağını ben düşünüyorum. Amaç Donald Trump hükümetinin görev süresi bitimine kadar idare etmek. Ama şu görüntüler bize ne gösteriyor? Burada çok ciddi bir medya prodüksiyonu üretimi olduğunu söylememiz gerekiyor. ABD hem hegemonik gücünü domine ediyor tekrar, aynı zamanda kendi iç kamuoyuna ne kadar güçlü ve okurlu bir ülke olduğunu göstererek İran'a da diplomasi masasındaki şartları kabul ettirmeye yönelik görselleri paylaşıyor. Bakın şu savaş gemisinde bu görseli kim çekebilir? Amerikan kuvvetlerine yakın bir asker ya da medya prodüksiyonu yapabilir. Dolayısıyla dünyaya bir kapasite gösteriliyor.
Peki.
Bundan da tabii en çok kim rahatsız oluyor? İran halkı rahatsız oluyor. Toparlayacak olursak bir savaş beklenmiyor ama sınırlı bir saldırı ya da sembolik hedefe ki ben Ayetullah olabileceğini düşünüyorum. Tabii bu da bir ülke için hakikaten onur kırıcı bir mesele. İşte Türkiye buna engel olmaya çalışıyor.
Hı hı. Evet.
Önümüzdeki günler birazcık da diplomasi masasının şekilleneceği ama Donald Trump'tan daha çok Netanyahu'nun savaş arzusu içerisinde olduğunu göreceğimiz bir döneme girdiğimizi söyleyebiliriz.
Hı hı. Peki, peki çok teşekkürler Hüsamettin Bey. Evet, İran'daki durumu konuştuk.
Ya bir pasaj daha şey yapabiliriz izleyicilerin dikkatine vermek için.
İkili, buyurun. Çok kısa.
Mesela savaş gemisinin olduğu yer daha körfezin içine girmedi.
Körfez'in olduğu yerde de açıkta bekliyor. Okyanus taraflarında. Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgede zaten 3 tane ki Katar'daki en büyüğü üsleri söz konusu. Yani canı istese vursa zaten oradan vurabilir.
Evet.
Dolayısıyla buradaki kapasite büyük oranda bir medya prodüksiyonu olup İran'a diplomasi masasındaki şartları kabul ettirmeye yönelik bir çalışma olduğunu söylememiz gerekiyor.
Peki biz de takipte olacağız. Bakalım acaba bu süreçte gerçekten masada çözülecek mi ya da bir sınırlı saldırı olacak mı? Dış politika analisti Hüsamettin Aslan'la bu konuyu değerlendirdik ve konuğumuzla birlikte noktalıyoruz bülteni. Mutlu pazarlar.